Radarlamaya hazır mısın Türkiye? Maç önü de tahminleri kazandırır kontrolleri. Başarılı editörler belli yeni adresleri. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la Radar'la. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la Radar'la. Google Play ve App Store'da. Golradar nokta com nokta tr.
Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Spor Toto elli ikinci hafta mücadelelerini adminlerimizle beraber yorumlayacağız. Bugün bizimle Gambler ve Barrio var. Bütün maçları baştan sona yorumlarıyla beraber değerlendireceğiz. Size kıymetli tahminlerimizi paylaşacağız. İnşallah bol kazançlar elde edeceğimiz bir hafta olur. Yeni sezona bomba gibi hazırlandık. Ee, biz sezon bitmesiyle beraber ara vermiştik Spor Toto tahminlerine. Çünkü çok farklı ligler vardı. Ee, şu anda bildiğimiz, tecrübeli olduğumuz liglerde başladı ve çok iyi bir hazırlık devresinde geçirdik. Ve bomba gibi hazırız. Hoş geldin Gambler.
Hoş buldum. Teşekkürler Keşkoin. Selamlar herkese. Merhabalar arkadaşlar. Evet. E, ilk yayın olacak. Spor Toto yayını. E, tabii ilk maçlar olduğu için e, biraz sıkıntı çekebiliriz. O yüzden biraz temkinli davranacağız. Şimdiden bilgisini vereyim. Bol şanslar diliyorum herkese.
Teşekkürler. Barrio sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Keşkoin. Herkese selamlar. Tekrardan Spor Toto tahminleriyle birlikte e, karşındayız arkadaşlarımızın, biz dinleyenlerin. E, güzel tahminler, analizler yaptığımızı düşünüyorum. Tabii ki de ilk hafta Gametur'un dediği gibi Türkiye, Almanya e, ve İngiltere ligleri bu hafta bültende var. Bu maçları değerlendirme yaptık. Birazdan tahminlerimizi ve analizlerimizi e, dile getireceğiz. Herkese bol şans.
Evet. Teşekkürler Barrio. Ee, ben duyurularımızı yapalım ve yayınımıza geçelim. Kanalımızda yer alan yorumlar, analizler, tahminler bizim kendi kişisel, şahsi analiz ve görüşlerimizdir arkadaşlar. Bunları almak veya almamak son karar size aittir. Yayınımız on sekiz yaş altı dinleyici, dinleyicilerimiz için uygun değildir. Varsa onları dışarı davet ediyoruz. Ve yayınımıza başlıyoruz. elli iki haft-, elli ikinci haftanın ilk mücadelesi e, Cuma günü İstanbulspor Trabzonspor maçıyla başlayacak. Lig heyecanı şampiyonun maçıyla başlıyor. Trabzonspor deplasmanda ne yapar Gambler sence?
Evet, Trabzon deplasmanda oynuyor. Ee, geçen senenin şampiyonu. Ee, lige de kupa alarak başladılar. Süper Kupa aldılar. Ee, Sivasspor'u bayağı ezdiklerini gördüm. Güzel top oynuyorlar. İstanbul yeni çıkmış açıkçası. Ee, fazla bir izleme fırsatımız olmadı. Ee, bu maç için maç sonu iki diyoruz.
Evet, İstanbulspor, Trabzonspor tahminimiz maç sonucu iki. Trabzonspor kazanır. Bir diğer mücadele Süper Kupa mücadelesinden çıkan Sivasspor ve Gaziantep karşılaşacak. Maç Sivas'ta. Maç hakkında ne düşünüyorsun Gambler?
Evet, geçen Trabzon e, Sivas maçı vardı biliyorsun, Süper Kupa maçı. E, dört sıfır gibi ağır yenilgi aldı Sivasspor. E, Sivas'ın cephe, e, Sivas'ın cephesinde biraz sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. E, Gaziantep geçen seneki kadrosuyla aynı durumda. Yani bu maç biraz sıkıntılı geçer gibime geliyor bizim için. O yüzden bir veya iki diyoruz bu maç için.
Evet, risklerden dolayı maç sonu Sivas galibiyeti ve Gaziantep galibiyet, galibiyetini verdik. İki tane tahminimiz var bu maça. bir ve iki arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Beşiktaş Kayserispor. Biliyorsunuz dört büyükler çok iddialı bu sene. Beşiktaş da çok iddialı. Beşiktaş Kayserispor karşısında ne yapar?
Ya Beşiktaş güzel transferler yaptı. Ee, çok güzel de top oynuyorlar. Ee, Kayseri'yi pek izleme fırsatımız olmadı. Ama Beşiktaş'ın yine ben ligde güzel işleri başaracağını düşünüyoruz. Düşünüyorum. Açıkçası bu maçın maç sonu bir tercihini kullanabiliriz.
Evet, Beşiktaş net bir gal- Beşiktaş galibiyeti bekliyoruz bu, bu karşılaşmadan arkadaşlar. Maç sonucu bir. Dördüncü karşılaşmamız Fatih Karagümrük Alanyaspor. Geçen sene iki takım da üst sıraları zorladılar. Bu sene ne yapacaklar gerçekten merak konusu. Ne yaparlar?
Yani Karagümrük'ün kadrosunda fazla bir değişiklik olmadı. Alanya'da keza aynı şekilde e, aynı kadroyla devam ediyor. Biraz sıkıntılı geçeceğini düşünüyoruz ama Alanya geçen sene biliyorsun flash takımlarından biriydi ligin. E, bu maçı da kaybetmeyeceğini düşünüyoruz. sıfır iki, sıfır veya iki.
Evet, Alanyaspor'un yenilmeyeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. sıfır iki dedik bu maç için. Bir diğer karşılaşmamız Giresunspor, Adana Demirspor. Geçen senenin flash takımlarından birisiydi Adana Demirspor. Süper Lig'e yeni çıkmıştı ama gerçekten iyi bir mücadele örneği gösterdi. Ve e, ligi de e, iyi bir sırada bitirdiğini düşünüyorum ben. Bakalım bu sene ne yapacak? Ne yapar Gambler? Giresun Adana Demirspor karşılaşması.
Yani Adana Demir'in kadrosu gayet güzel. Ee, bu maçta es geçmeyeceğini düşünüyoruz. Ee, direkt maç sonu iki diyelim bu maç için. Giresun'u fazla izlemediğimiz için bir yorum yapamayacağız. Ee, o yüzden direkt maç sonu iki diyelim Adana Demir'e.
Evet, biz Adana Demirspor'un şansının yüksek olduğunu düşündüğümüz için Adana Demirspor galibiyeti verdik arkadaşlar. Ve e, geçen senenin en büyük hayal kırıklıklarından birisini Galatasaray taraftarlarına yaşatmıştı. Ve geçen senenin Nuri Şahin'le beraber yükselişe geçen takımı Antalyaspor karşılaşacak. Bu maçta e, ne olur ne biter gerçekten merak konusu. Galatasaray çok iddialı bir şekilde hazırlanıyor bu sene, transferleri olsun, yeni teknik direktörleri olsun. Bakalım ne olur Gambler?
Ya açıkçası bu maçın biz zor geçeceğini düşünüyoruz. Çünkü Antalya'da kadrosu güzel. E, Forvetlerinde gibi güzel bir oyuncu var. E, ondan sonra Gustavo Blanco diye oyuncu aldılar İspanya ikinci Lig'den. E, o da güzel bir futbolcu. Yani bu sene Antalya'da bize güzel paralar kazandıracak bahis açısından. E, Galatasaray'da güzel transferler yaptı. E, yani Oliveira orta sahadan, e, Seferovic forvet, e, Yunus Akgün kiralıktan döndü biliyorsun. Adana Demirspor. E, Emre Akbaba da keza aynı şekilde on numara. E, Alanya'dan kiralıktan döndü. E, oyuncular bunlar. E, zor maç geçeceğini düşünüyoruz. Açıkçası bu maç için bir veya iki diyoruz.
Evet, bu maç her şeye gebe Antalyaspor ve Galatasaray galibiyeti ne olarak değerlendirdik. İki seçeneği de işaretledik arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Başakşehir Kasımpaşa.
Evet, Başakşehir e, yine top, güzel top oynayan takımlardan biri. E, bu maçı da es geçmeyeceğini düşünüyoruz açıkçası. bir veya sıfır diyelim bu maç için.
Evet, kolay bir karşılaşma olacağını düşünmüyoruz Başakşehir için. O yüzden Başakşehir galibiyeti ve beraberliğini işaretledik arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız bu senenin en iddialı takımlarından birisi Fenerbahçe. Ligin yeni takımı Ümraniyespor'la karşılaşacak. Fenerbahçe ne yapar?
Herkese selamlar tekrardan. Ee, Fenerbahçe dediğin gibi yani bayağı iddialı girdiler sezona. Ancak e, Şampiyonlar Ligi'nden biraz da şanssız şekilde e, teknik direktör hatalarıyla birlikte e, elendiler. Yollarına U E F A'da devam edecekler. Hafta içi de bir UEFA e, eleme turu maçı oynayacak yine. O maçtan sonra Ümraniyespor karşısına çıkacaklar. E, biz Fenerbahçe'nin iç sahada taraftarla birlikte lige güzel bir başlangıç yapacağını düşünüyoruz. O yüzden e, Fenerbahçe kazanır diyoruz. Bir.
Evet, Fenerbahçe'yi favori olarak görüyoruz bu maçta. Fenerbahçe kazanır dedik arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Ankaragücü Konyaspor. Evet, Konyaspor geçen sene ligin en iyi takımlarından birisiydi. Ligi üçüncü sırada tamamladı. Ee, bakalım bu sene neler yapacak? Barrio, sence ne düşünüyorsun maç hakkında?
Tabii Konyaspor geçen sezon e, bayağı iyi bir performans sergiledi. Onun üstüne e, stopere Abdülkerim'i Galatasaray'a sattılar ama e, yerlerine de iyi transferler yaptılar. Zaten iyi de bir teknik direktörü var. İlhan Palut. E, bu sene Avrupa'da da yollarına devam ediyorlar. Bate Borisov'u elediler. İki maçta da ezici bir futbol oynayarak. Tabii Ankaragücü açısından da e, onlar da birkaç tane önemli transfer yaptılar ama genel anlamda kadrosu çok kaliteli bir kadro değil Ankaragücü'nün baktığımız zaman. Tabii çok detaylı şekilde e, takip etme durumumuz yoktu. Çünkü ilk maçlar. E, hazırlık maçlarını izleme fırsatımız olmadı. Ama Konyaspor'u izledik. E, nasıl oynaması gerektiğini iyi biliyor Konyaspor bu tarz maçlarda. Bu maçta da yani biz Konyaspor'un kazanacağını düşünüyoruz. E, iki diyoruz maça. Konya kazanır.
Evet, Konyaspor'un bu sene de başarısını devam ettireceğini düşünüyoruz ve bu maçın galibiyetini verdik Konyaspor'a. Ve Türkiye Ligi'ni bitirdik. Şimdi Avrupa maçları başlıyor. Eintracht Frankfurt, Bayern Münih. Bayern Münih de çok iddialı, inanılmaz transferler yaptı. Yüksek bonservisli oyuncuları aldı. Çok iyi bir kadrosu var. Barrio, sence bu sene zaten Almanya Almanya'yı kapatır. Acaba Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna da en büyük adaylarından birisi mi? Sen ne düşünüyorsun? Hem bu maçı yorumlayalım hem de genel Bayern Münih yorumu alayım senden.
Ya kesinlikle tabii kesinlikle yani Şampiyonlar Ligi'ne hedefleyen bir kadro kuruldu. Tabii burada bir kayıp oldu. Lewandowski e, devam etmek istemedi ve Barcelona'ya gitti. Ama onun yerine tabii Lewandowski'nin yerini doldurmasa da Sadio Mane gibi iyi bir adam aldılar. Sol tarafa, forvete. E, De Ligt aldılar Juventus'tan, Hollandalı stoper. E, birkaç tane daha genç oyuncu takviyesi yaptılar. İyi bir kadrosu var Bayern'in. E, yani lige de iyi başlayacaklarını düşünüyoruz. Geçtiğimiz hafta da Almanya Kupası'nda Leipzig'i dört üç yendiler. E, o maçta da gayet iyi oynadılar. üç gol yemelerine rağmen. E, maçın başında özellikle çok etkili oynamışlardı. E, bu maçta da aynı tarifenin olacağını düşünüyoruz biz. Bayern Münih çok zorlanmadan kazanır diye düşünüyoruz.
Evet, Bayern Münih kazanır dedik. Bir diğer karşılaşmamız Almanya Ligi'nden yine Borussia Dortmund, Bayer Leverkusen. Onlar da forvetlerini sattılar. Ba- Borussia Dortmund Haaland gitti. Yerine e, forvetler de aldılar. Ne olur bu maç?
Evet, yani Dortmund'un kaybı tabii biraz daha önemli onlar için. Haaland yüksek bir bonservis bedeliyle City'ye gitti. E, ama yerini aldıkları adam da sakatlandı maalesef. Ajax'tan Sebastian Haller'i almışlardı. E, o da sakatlığı var. Bu maçta oynamayacak sanırım. E, iki tane denk takım diyebiliriz aslında Dortmund ve Leverkusen. Leverkusen'de birkaç tane iyi transferi var. Hazırlık maçları da keyifli geçti iki takımın. E, bu maçta biz her iki takım da kazanabileceğini düşündüğümüz için bir veya iki şeklinde yorumladık.
Evet, Borussia Dortmund Leverkusen karşılaşması için arkadaşlar bir ve iki tercihlerini değerlendireceğiz. Ee, bir diğer karşılaşmamız Leeds United Wolverhampton. İngiltere'ye geçtik. Bu maç hakkında ne düşünüyorsun Barrio?
Yani bu maçta bültenin zor maçlarından bir tanesi. E, her iki takım da çok fazlaca transfer yaptılar. Yani özellikle Leeds United'ın burada biraz kayıpları daha fazla oldu oyuncu anlamında. E, Calvin Phillips vardı orta sahada, onu e, City'ye sattılar iyi bir paraya. Bir de sağ kanatta oynayan Rafinha vardı. O da Barcelona e, oraya gitti, İspanya'ya gitti. Ama onun yerlerine iyi adam aldılar. Biraz toplama takım gibi oldu Leeds United. Yani biraz fazla transfer yaptılar. E, Wolverhampton tarafında da onlar da yeniden bir yapılanmaya gittiler. İyi oyuncular aldılar. İyi bir kadrosu var İngiltere Ligi'ne göre. E, biz o sebeple yani bu maçta Wolverhampton'ın deplasmanda kaybetmeyeceğini düşünüyoruz. sıfır veya iki şeklinde e, bu maça yorumumuz.
Evet, Wolverhampton'ın yenilmeyeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. sıfır iki.
Bir diğer mücadelemiz Everton-Chelsea karşılaşması.
Evet.
Bu da çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Bu maç hakkında ne düşünüyorsun Barrio?
Yani Everton durumu geçen sene işler acısıydı. Yani İngiltere'nin önemli kulüplerinden bir tanesi geçen sezon son anda kümede kaldı. Ee, geçmişi olan, tarihi olan bir kulüp Everton. Bu sene de yani transfer anlamında çok önemli transferler yapamadılar. Üstüne e, forvetleri Richarlison e, Tottenham'a gitti. Yüksek bir bonservis bedeliyle. Chelsea tarafında ise şöyle, onlar da defans hattında oyuncu kaybettiler ama ileri e, hücum hattına Sterling gibi bir adam aldılar Manchester City'den. Bence sezona iyi başlayacağını düşünüyoruz biz e, Chelsea'nin. Bu maçta kazanacağını kazanacağı yönünde bir yorumumuz var Chelsea'nin. Çok kolay maç olmaz. Yani e, bizi dinleyenler onu söyleyelim. Kolay olmasa da biz Chelsea'nin kazanacağını düşünüyoruz maçta.
Evet, Chelsea galibiyetini öneriyoruz arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Manchester United Brighton karşılaşması. Ronaldo kalacak mı gidecek mi derken şu anda kalıyor. Ee, United taraftarı gerçekten gitmesini istemiyor. Ee, bu sene başarılı olabilecek mi sence? Hem bir Manchester United yorumu alayım senden hem de Brighton mücadelesini yorumlar mısın?
Tabii yani Manchester tarafı dediğin gibi Ronaldo'nun gidip git, e, kalacağı belli değildi. Ama son haberlere göre ve kendi açıklamalarına göre takımda kalacağını açıkladı. Aksi bir sürpriz olmazsa tabii. E, tabii United tarafında şöyle bir şey var. İyi bir teknik adam getirdiler. Erik ten Hag e, Ajax'ın hocasıydı sanırım bir önce kulübü Ajax olması lazım. Oradan United'a geldi ve hazırlık maçlarında da çok etkili bir futbol oynadılar. Takip ettik United hazırlık maçlarında. İyi bir futbol oynadılar. Bu maçta da iç sahada ilk maçta e, güzel bir oyunla Brighton'ı yeneceklerini düşünüyoruz. O yüzden tercihimiz maç sonu bir.
Evet, Manchester United kazanır diyoruz arkadaşlar. Son mücadelemiz İngiltere'den West Ham Manchester City. Son şampiyon ne yapar? Barrio, ne düşünüyorsun?
Yani City tabii önemli transferler yaptı. Haaland'ı aldı. Az önce konuşmuştuk. Onun dışında Kalvin Phillips aldılar orta sahaya. İyi bir adam Leeds United'dan. E, zaten City'nin oynadığı futbolu çok konuşmaya gerek yok. Yani oyun tarzlarını zaten aşağı yukarı herkes biliyor. Son e, kupa maçında İngiltere'de Liverpool'a kaybettiler üç bir. O maçta da aslında fena oynamamışlardı ama işte Liverpool'un şansı diyelim biraz daha ön plandaydı. E, West Ham tarafında ise West Ham bence bu sene İngiltere'de önemli işler yapacak e, bir takım olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü iyi transferleri var, iyi bir kadrosu var. E, bu maçta da ilk hafta tabii e, bir sürpriz çıkma ihtimaline karşı Toto açısından söylüyorum bu sürprize. E, bu maça tercihimiz bizim bir veya iki şeklinde olacak. Yani sürpriz çıkma ihtimaline karşı biz biri de ekledik. Yani yoksa aşırı zaten favori City. Ama sürpriz ihtimaliyle bu maça biz yazdık. bir veya iki şeklinde değerlendirdik.
Evet, bu maçtan Manchester City galibiyeti bekliyoruz ama sürpriz seçeneğini değerlendirmek için arkadaşlar. Çünkü Spor Toto'da sürprizi yakalamak, e, kazanmak için çok çok önemli. Bu maça bir seçeneğini işaretleyerek e, sürprizi tutturabilir miyiz? Onu da denemek istiyoruz. bir iki seçeneğini işaretleyebilirsiniz diyoruz. Evet, on beş tane karşılaşmayı yorumlarıyla beraber Gambler'la ve Barrio'yla yorumladık. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ben en son e, maçların üzerinden geçeceğim. Ona göre yayınımızı sonlandıracağız.
Yani dilimiz döndüğünce yorumlamaya çalıştık Cashcoin ama biraz e, temkinli gittik. İlk maçlar olduğu için bazı takımları izlemedik daha doğrusu. E, o güzel analizler çıktığını düşünüyorum ben. Umarım e, şansımız bol olur. Güzel geçer. E, ayrıyetten bu sene Süper Lig çok güzel geçeceğini düşünüyorum ben. Bahis açısından. E, güzel paralar kazanacağız. Herkese bol şans diliyorum. Görüşürüz.
Teşekkürler Gambler. Barrio, senin de eklemek istediklerin varsa alalım senden.
Evet, yani e, takip ettiğimiz takımlar vardı yaz aylarında hazırlık maçlarını. E, yakından takip ettiğimiz takımlar oldu. Tabii hiç takip edemediğimiz takımlar da var doğal olarak. Yani bütün takımları aynı anda takip etmemiz mümkün değil. Ama ilk hafta olması sebebiyle biraz daha temkinli gidip e, ilerleyen haftalarda bence daha net ve güzel e, analizler çıkacağını düşünüyorum. Takımları izlememiz lazım. E, özellikle Toto yayınlarında ki takımları izlemeye çalışıyoruz. Bence ilk hafta olmasına rağmen bence yine e, güzel bir başarı yakalayacağımızı düşünüyorum. Bu maçları ayrıca yorumlarımıza göre isteyenler canlıdan da takip edebilirler isteklerine göre arkadaşlarımızın. Onun dışında herkese bol şans diliyorum.
Teşekkürler Varyo. Evet, çok güzel bir şekilde hem e, Türkiye Ligi'ni yorumladık hem de Almanya, İngiltere maçlarını yorumladık. E, son kez tahminlerimizi tekrarlayacağız arkadaşlar. E, ilk karşılaşmamız İstanbulspor, Trabzonspor karşılaşmasıydı. Bu maçta Trabzon galibiyetini bekliyoruz. İki seçeneği. Sivasspor, Gaziantep karşılaşması. Bu maçta bir ve iki seçeneklerini işaretledik. Ee, üçüncü karşılaşmamız Beşiktaş Kayserispor. Beşiktaş galibiyeti bekliyoruz. bir. Fatih Karagümrük Alanyaspor karşılaşması. Maçı Alanyaspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyoruz. sıfır iki seçeneğini işaretledik. Bir diğer karşılaşmamız Giresunspor Adana Demirspor. Bu maçtan da Adana Demirspor galibiyeti bekliyoruz. E, altıncı karşılaşmamız Antalyaspor Galatasaray. Maçın bir iki Antalyaspor ve Galatasaray galibiyetlerini oynadık. Başakşehir Kasımpaşa karşılaşması bir, bir ve sıfır seçeneği. Başakşehir yenilmez dedik. Fenerbahçe net bir galibiyet alacağını bekliyoruz. Adminlerimiz yorumladı. Bir seçeneği. Ankaragücü Konyaspor iki seçeneği. Konyaspor kazanır dedik. Frankfurt Bayern Münih karşılaşması Bayern Münih kazanır dedik. iki. Borussia Dortmund Leverkusen karşılaşması içinse bir ve iki seçenekleri işaretlendi arkadaşlar. Leeds United Wolverhampton karşılaşmasındaysa Wolverhampton'ın yenilmeyeceğini sıfır iki seçeneğini işaretledik. Everton Chelsea karşılaşması Chelsea kazanır dedik iki seçeneği. Manchester United Brighton karşılaşması bir dedik. Manchester, Manchester United kazanır dedik. Son karşılaşmamızsa West Ham Manchester City'ydi. Bu maçta City kazanır dedik. Sürpriz olarak da bir seçeneğini işaretledik. bir iki seçeneğiyle beraber değerlendirebilirsiniz. Bizim tahminlerimiz, analiz, analizlerim bu, biz buydu. Ee, eğer ki size de mantıklı geliyorsa değerlendirip bize eşlik edebilirsiniz. Gambler, Barrio, emeklerinize sağlık. Çok güzel analiz ve yorumlarınız için. Tekrardan yeni bir Spor Toto tahmininde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Yeni bir yayında görüşmek üzere.